Merhaba arkadaşlar. Bazen böyle e, irade savaşı göstermemiz gereken yerlerde kaybediyoruz. Mesela diyoruz ki işte artık tatlı şeker yemeyeceğim. Bir bakıyoruz sonra mesela e, şey yapmışız, Nutella kavanozuna kaşık kaşık yemeye başlamışız falan. Bu tür durumlarda e, ya da bu her konuda olabilir yani. Şunu yapmayacağım diyorsun, yapıyorsun kötü alışkanlıklarda. Ya da pozitif şunu yapacağım diyorsun, yapamıyorsun falan. Es geçiyorsun. Her gün okuyacağım diyorsun, okuyamıyorsun. TikTok'u bırakacağım diyorsun, kendini TikTok'ta buluyorsun falan. Bu tür irade savaşı gerektiren durumlarda insan böyle çoğu zaman e, çok böyle disiplinli, kararlı olması gerekiyor ki bu düzenli olarak bu tür kararları devam ettirebilsin. Bu da çok zor. Yani zinciri kırmamak çok zor. Ee, irade savaşını devam ettirebilmek çok zor. Onun için bu tür şeylerde, durumlarda çevreyi düzenlemek çok daha önemli. Yani bunu bir irade savaşına dönüştürmemek için mesela o Nutella hiç eve girmeyecek yani, ya da o şeker hiç eve girmeyecek. Baştan yok edeceksin sen bunu. Sistemi öyle bir kuracaksın ki o kötülüğün gerçekleşmesini yok edeceksin. Neyse o hayatından çıkarmak istediğin kötülük, onun olmaması için baştan engelleri koyacaksın. Baştan çevreni buna göre düzenleyeceksin. O zararlı yemekler, yiyecekler evine asla girmeyecek. Baştan alışveriş yaparken buna göre sistemini kuracaksın. Ee, vesaire. Ee, diyelim böyle o kendinizi atıyorum Nutella kavanozunu kaşıklarken buldunuz. Yememeniz gerekiyor. Kilo aldırıyor, işte şey yapıyor. Hani bu kararlısınız, bırakmışsınız aslında ama bir baktınız Nutella kavanozunda bulmuşsunuz kendinizi. Şimdi o tür durumda e, böyle dünyanın sonu gibi düşünmeyin. Ya artık battı balık yan gider demeyin. Bak bu çok önemli. Battı balık yan gider dememek lazım. E, tamam saptım ben burada hedeflerimden. Ama şu anda bunu hala toparlayabilirim. Zararın neresinden dönsen kârdır. Kapat o kavanozu, koy, ee, bırak. Orada bırak yani. Artık e, bir kaşık daha alma, bitti yani. Ya da işte aldığın bir bisküvi yememen lazım, atıyorum. E, kocaman bisküvi paketi aldın. Tamam bir, bir iki tane yedin, tamam bırak artık o gerisini ya birine ver ya çöpe at, neyse yani. Kurt, kurtar kendini ondan. Yani kararında bırak. Böyle dibine kadar e, şey yapma. Hani böyle battı balık yan gider. Nasıl olsa e, nasıl olsa alışkanlıklarımı işte ihmal etmişim. Nasıl olsa aman bundan sonra böyle gitsin falan dediğiniz anda bu sefer kendinize kötülük yapmış oluyorsunuz. Yani e, kendinizden asla arkadaşlar ümidinizi kesmeyin. Bak bu çok önemli. Kendinizden asla ümidinizi kesmeyin. Diyelim ben bugün çok güzel çalışacağım dediniz. Sonra bir baktınız internette, TikTok'ta, Instagram'da, şurada, burada bir ne yaptığınız da belli değil. Mesela hiçbir şey yapamamışsınız. Koca gün gitmiş mesela. Yani kendinize fazla yüklenmeyin.
Çok verimsiz bir gün geçirdiniz. Kendinize aşırı yüklenmeyin. Kendinizden ümidi kesmeyin. Oturun defterinize bir şeyler yazın. E, karalayın. Nasıl bunu düzeltebileceğinizi düşünün. Her zaman arkadaşlar geri dönülmesi gereken yoldan geri dönebilirsiniz. Her zaman. Yani kendinizden asla ümidi kesmeyin. Her zaman bir kurtuluş çaresi, çıkış yolu vardır. Problemlere ne kadar saplanmış olursanız olun, mutlaka bir çıkış noktası vardır. Ufacık adımlarla başlar bunlar. Ufacık adımlarla. Ya sen birazcık daha iyi ol bugün. Yapabildiğin kadar kötü alışkanlıklarını engelle yeter. İyi alışkanlıkları bir, bir adım daha yaklaş, azıcık daha yaklaş bugün yeter. Yani böyle ideal olmasına, mükemmel olmasına gerek yok hayatımızın. Yani böyle bazen mükemmel olmadıktan sonra, tam yapamadıktan sonra iyi hissetmiyorum. O zaman at hepsini çöpe. Böyle bir, bu çok yanlış bir bakış açısı arkadaşlar. Böyle değil hayat. Yani işte mesela bugün yazamadım. E yazamadıysan ne oldu? Hevesim yok. Yapamayacağım da. İçimden de gelmiyor. Zaten iki saat kaybetmişim. Bu saatten sonra artık hiçbir şey olmaz dediğin anda sen o günü kaybediyorsun. Olur kardeşim, olur. Her şey olur. Bak sabırlı ol. Kendine de sabırlı ol. Kendine de tahammülün olsun. Kendinden de ümidi kesme arkadaşım yani. Bak günü kaybetmiş değilsin. İstersen e, bütün gününü boşa geçirmiş ol. Saat de şu anda gecenin on biri olsun. Diyelim on ikide yatman lazım. Bir saatim var. O bir saatte de çok güzel bir şey yapabilirsin. Ya artık bu saatten sonra olmaz deme yani. Kar, zarar neresinden dönsen kârdır. Yarın sabah nasıl yapacağını otur planla. Kendine bir mektup yaz. on beş dakikacık yaz mesela, aç. on beş dakika yazabilirsin yani. Çok basit bir şeyler yap. Kolay, sana kolay gelen, yapman gereken bir e-mail mi atman lazımdı mesela. Günlerdir bekliyor o e-mail. O e-maili at yani. Neyse böyle ufacık yapabileceğin pozitif, e, ufak adım ne var? Onu yap. Yapabildiğin kadar şu anda yap. on beş dakikanı ayır, beş dakikanı ayır, neyse yani. Pozitif bir şeyle bitir gününü. Yani saat on bir elli dokuz dahi olsa gece yarısı yatağa gitmen lazım diyelim. E, o bir dakikayı bile pozitif değerlendirmeye çalışsan bu bir kârdır senin için. Bir dakika böyle bir güzel bir şey yap. E, iki dakika bile kurtarsan o günden kârdır yani. Böyle düşünmemiz lazım arkadaşlar. Yani e, toptancı düşünmeyin. İdeal olmazsa olmaz bu iş demeyin. İdeal, hayat ideal değil yani. Mesela bir kağıt buruştu. O kağıt hala değerli. Buruşuk kağıtla da sanat üretebilirsin yani. Günün çoğu çöpe gitti. Kalan dakikaları değerlendirmeye bak yani.
İyi de işte kötü alışkanlığımdan kurtulamadım. Olsun, olduğu kadar azaltmaya çalış yine de. Mesela ben atıyorum sigarayı bırakmaya çalışıyorsun. Ama bir türlü bırakamıyorsun. Yine başladın. Ya başladıysan bile böyle bütün paketi içme bari. Azalt. Daha azını iç. Neyse yani. Hani böyle pozitife doğru bizi taşıyabilecek olan alışkanlıkları her zaman biz zorlamalıyız. Her saniye zorlamalıyız. Ve bu e, iyiye doğru yolculuğumuzdan asla vazgeçmemeliyiz. Bütün bunlar ufacık adımlarla oluyor arkadaşlar. Ufak adımları küçümsemeyin. İçinde bulunduğunuz dakikadan sorumlusunuz siz. Şu ana odaklanın. Şu anda ne yapman gerekiyor? Onu yap, o kadar. Ufacık bir şey yap yani. Ve o adımın pozitife doğru olsun. Negatife doğru olmasın. Kurtulmak istediğiniz şeylerden kurtulun. E, pozitife doğru da ufak alış, pozitif alışkanlıklar kazanın. Kendinizden asla ümidi kesmeyin. Olmadı battı balık yan gider demeyin arkadaşlar. Ufacık adımlarla, kararlılıkla, istikrarla e, diyelim hataya düştünüz. Diyelim yanlış kararlar aldınız. Diyelim problemlere battınız. Hiçbir şey için geç değil. Yeniden başlayın ya. Ne olacak? Bir daha tazele, bir daha yenilen, bir daha başla. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Her dakika kendimizi yenilememiz için hayat bize yeni bir fırsat veriyor. Şu anda dakika sıfır, şu anda ben hayatımı değiştirmek için önceki dakikalarımdan farklı yepyeni beyaz bir sayfa açabilirim. Her dakika bunu yapabilirsin. Her dakika. Yani hayatını değiştirmen için her gün senin tekrar kendini yeniden e, oluşturabilmek için, hayatını yeniden tasarlayabilmek için her gün şansın var. Her dakika şansın var. Şu yaşıma kadar yapamadım, bundan sonra nasıl yapayım demeyin. Bakın altmışından sonra sanata başlayan, dünya çapında sanatçı olanlar var. yetmişinden sonra girişimci olup, iş kurup başarılı olan insanlar var. Ee, yani çok ileri yaşta çok başarılı olmuş insanlar var. Ee, ve bunların bir sürü örneği var. McDonald's'ı kuran adam biliyorsunuz yani. Kaç? elli yaşından sonra kuruyor adam McDonald's'ı. Ve McDonald's dünyanın en büyük imparatorluklarından biri hale geliyor. Ama halbuki adam elli yaşına kadar seyyar satıcıymış yani. Hiçbir şey yapamamış. elli yaşına kadar hiçbir şey yapamamış. elli yaşından sonra da dünyanın en iyi şirketlerinden birini kurmuş. Yani şunu demek istiyorum. Hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. Hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsınız. Hayat yeni başlıyor. Şu anda başlıyor. Derin bir nefes alın.
Hiçbir şeyden ümidinizi kesmeyin. Kendinizden de ümidinizi asla kesmeyin. Ufak adımlarla, kararlılıkla geleceğe doğru yelken açın. İçinde bulunduğunuz an en değerli andır. Önemli olan bu anı değerlendirmektir. Bütün günüm çöpe gitti. Hayır, gitmedi kardeşim. İçinde bulunduğun saniyeyi, dakikaları değerlendirmeye bak. Ya bütün, iyi de bütün günüm çöpe gitti. Ta olsun, yarım saatim var. Yarım saat aç, ufak bir şey yap ya. Bir yazı yaz, bir ne yapmak istiyorsan yap yani. Ufak bir şey yap yani. Ya iyi de yattı balık yan gider. Yok, öyle değil işte. Artık benden adam olmaz. Hayır, olur kardeşim, olur. Olur. Asla kendinden ümidi kesme. Asla. Ne olursa olsun. Umutla, ısrarla yolculuğumuza devam etmeliyiz arkadaşlar. Hoşça kalın.